Merhaba sevgili on birinci sınıf öğrencileri. Dersimiz coğrafya. Öğrenme alanı küresel ortam, bölgeler ve ülkeler. Konumuz ilk uygarlıklar. Medeniyet nedir? Toplumlar arası ortak değerler düzeyine yükselmiş olan anlayış, davranış ve yaşama araçlarının tamamına medeniyet denir. Yeryüzünde coğrafi şartlara bağlı olarak, yeryüzünde coğrafi şartlara bağlı olarak ırk, din, dil, yaşam tarzı bakımından birbirinden farklı medeniyetler doğmuş ve gelişmiştir. İlk medeniyetlerin kurulmasında etkili olan faktörler vardır. Bunlardan en önemlisi iklimdir. Evet, ilk insanların ortaya çıktığı dönemde son buzul çağı yaşanıyordu. Son buzul çağında insanlar buzulların hareketine bağlı olarak sürekli yer değiştirdiği için dağınık halde yaşıyorlardı. Yapmış oldukları ekonomik faaliyet ise avcılık ve toplayıcılıktı. Daha sonra buzul çağının sonlarına doğru sıcaklıklar artmaya, iklim koşulları değişmeye başladı. Sıcaklığın ve kuraklığın artmasıyla dağınık halde yaşayan insan toplulukları su kaynaklarına yakın vadilerde toplanmaya başladılar. Böylece avcılık ve toplayıcılıktan tarıma geçiş başladı, üretim başladı ve insan ayağa kalktı. İlk uygarlıklar kuruldu. İlk uygarlıkların kurulduğu yerlerin bir diğer özelliği su kaynaklarıdır. Örneğin Mısır medeniyetinin kurulduğu yerde Nil Nehri bulunur. Mezopotamya medeniyetinin bulunduğu yerde Fırat ve Dicle nehirleri bulunur. Bu nehirlerin, bu medeniyetlerin kurulmasındaki önemi büyüktür. Çünkü bu medeniyetler oralarda tarım faaliyetleri yapmaya başladılar. Yerleşik hayata geçtiler. Tarımı yaparken de suyu kullandılar. Aynı zamanda nehirlerin suladığı bu alanlar, o nehirlerin getirdiği alüvyonlarla kaplı olduğu için verimli topraklara da sahipti. Alüvyal düzlükler üzerinde yapılan bu faaliyetler yine tarımla ilişkili olduğu için ilk medeniyetlerin kurulmasında önemli bir faktör oldu. Dördüncü faktörümüz ilk medeniyetlerin kurulmasında etkili olan korunaklı limanlardır.
Bunu daha çok denizci medeniyetler için söyleyebiliriz. Özellikle Akdeniz çevresinde kurulan Akdeniz uygarlıkları için. Çünkü Akdeniz uygarlıklarının kurulduğu yerde ada ve yarımadaların sayısının fazla olması buralarda e, bu alanların liman olarak kullanılmasına, deniz ticaretinin gelişmesine neden oldu. Akdeniz uygarlıklarının kurulduğu yerlerde korunaklı limanların bulunmasının da ilk medeniyetlerin kurulmasında önemli bir etkiye sahip olduğunu bize göstermektedir. Evet, şimdi bu kurulan medeniyetler haritamız üzerinde de gösterelim. Kuzey Afrika'da kurulan medeniyetimiz Mısır medeniyeti. Evet, Kuzey Afrika'da Nil Nehri çevresinde kurulan medeniyet Mısır medeniyeti. Asya kıtasında kurulan medeniyetlere baktığımızda Hint medeniyeti, Çin medeniyeti ve Mezopotamya medeniyeti. Mezopotamya medeniyeti e, Güneydoğu Anadolu'dan başlayarak e, Suriye, Irak, İran topraklarından Basra Körfezi'ne kadar uzanan alanda kurulmuştur. Çin medeniyeti Güneydoğu Asya'da Sarıırmak ve Gökırmak nehirlerinin bulunduğu yerde kurulmuştur. Hint medeniyeti ise Indus ve Ganj nehirlerinin bulunduğu Hint Yarımadası'nda kurulmuştur. Akdeniz çevresinde kurulan medeniyetler Akdeniz medeniyetleri olarak geçer. Orta Amerika'da Meksika Vadisi'nde Aztek ve daha güneyde Guatemala, Belize, Honduras, El Salvador civarında Maya uygarlığı kurulmuştur. Güney Amerika'da Peru ve Şili dolaylarında kurulan medeniyet ise İnka medeniyetidir. Bu medeniyetlere baktığımızda genellikle elverişli iklim koşullarına sahip olan orta kuşakta kurulduklarını görmekteyiz. Evet, ilk olarak Mezopotamya medeniyetiyle başlayacağız. Coğrafi konumu Fırat ve Dicle nehirleri arasında Güneydoğu Anadolu'dan başlar. İran, Irak, Suriye topraklarından Basra Körfezi'ne kadar uzanır. Yani Türkiye'de Güneydoğu Anadolu'dan başlayıp, şu civardan başlayıp, daha sonra Suriye, Irak ve İran'dan Basra Körfezi'ne kadar ulaşan şu sahada Mezopotamya medeniyeti kurulmuştur.
Evet, Mezopotamya'nın kelime anlamına baktığımızda iki nehir arası anlamına gelmektedir. Bu iki nehir ise Fırat ve Dicle nehirleridir. Medeniyetin doğuşunda ve gelişmesinde etkili olan faktörlere baktığımızda uygun iklim koşulları, Fırat ve Dicle nehirlerinin varlığı, verimli geniş alüvyal ovaları, tarıma yönelik yaptıkları çalışmalar vardır. Mezopotamya medeniyetinin tarıma yönelik yaptıkları çalışmalara baktığımızda sulama kanalları yapmışlar, sulama kanalları yapmışlar, bataklıkları kurutmuşlar, bataklıklar kurutuldu ve alüvyal alanlar düzleştirildi. Alüvyal alanlar düzleştirildi. Evet. Mezopotamya medeniyeti aynı zamanda sık sık saldırılara uğradı. Saldırılara uğramasının nedenlerine baktığımızda bu medeniyetin doğal sınırlarının olmaması geliyor. Jeomorfolojik özellikleri akla geliyor. Asya ve Akdeniz uygarlıkları arasında geçiş alanı olması akla geliyor. Mezopotamya biliyorsunuz uçsuz bucaksız geniş düzlüklerden oluşur. Bu anlamda doğal sınırları yoktur ve diğer medeniyetler tarafından sık sık saldırılara uğramıştır. Bu durum aynı zamanda bu alanda karma bir kültürün de oluşma nedenidir. Çünkü Mezopotamya'nın tarih boyunca farklı kavimler tarafından saldırılara açık olması, aynı zamanda Mezopotamya'da oluşan uygarlığın dışarıya kolayca yayılma olanağı bulması karma bir kültürün oluşma nedenleridir. Mezopotamya uygarlıklarına ait mimari eserler de günümüze pek ulaşamamıştır. Bu durumun nedenleri de jeolojik yapısından dolayı taşların az bulunması, taş az bulunduğu için de yapıların genellikle topraktan olması, toprak dayanıksız olduğu için de bu ürünler, bu yapılar günümüze kadar gelememiştir. Aynı zamanda bölge sık sık farklı toplumlar tarafından istilaya uğradığı için yapılarını çok fazla görememekteyiz. Mezopotamya'da kurulan uygarlıklara baktığımızda Sümerler, Sümerler, Babiller, Asurlar, Akatlar ve Elamlardır.
Evet, bunlar Mezopotamya'da kurulan uygarlıklar. Bu uygarlıkların medeniyetlere yapmış oldukları en önemli katkı, bir defa Sümerler e, ilk yazıyı bulan medeniyettir. Çivi yazısını bulmuştur. İlk yazıyı bulan medeniyet. Aynı zamanda Urgakina yasaları Sümerler tarafından e, oluşturulmuştur. Urgakina yasaları e, ilk yazılı yasa olarak geçer. Babiller, Hammurabi yasaları var Babillerin. Hammurabi yasaları da ilk anayasa olarak geçer. Asurlar ise ilk kütüphaneyi kuran uygarlıktır. Evet. Geçiyoruz arkadaşlar Mısır medeniyetine. Mısır medeniyeti Kuzeydoğu e, Afrika'da kurulmuş bir medeniyettir. Nil Nehri ve etrafında kurulmuştur. Kuzeyinde Akdeniz, batısında, güneybatısında ve doğusunda çöller yer alır. Haritamız üzerinde gösterecek olursak, evet, Mısır medeniyetinin kurulduğu yer şu şekilde Nil Nehri çevresinde kurulmuş bir medeniyettir. Afrika'nın kuzeydoğusu oluyor. Kuzeyinde Akdeniz var. Bat, e, batısında, güneybatısında e, ve doğusunda e, çöllerle kaplı bir alandan oluşuyor. Evet, su kaynaklarına bakacak olursak e, Nil Nehri burada bulunur dedik. Nil Nehri'nin Mısır medeniyeti için önemi büyüktür. Medeniyetin doğuşunda ve gelişmesinde etkili olan faktörlere bakarsak uygun iklim koşulları, Nil Nehri'nin varlığı, verimli toprakların varlığı, buralarda Neolitik yerleşmelerin bulunması, yani yerleşik hayata ilk geçen köy yerleşmelerinin bulunması, doğusunda Mezopotamya uygarlığının bulunması doğuşunda ve gelişmesinde etkili olan faktörler olmuş. Nil Nehri'nin Mısır medeniyetine katkılarına bakacak olursak, verimli taşkın tarım alanları oluşmuş. Geniş bir delta oluşmuş. Akdeniz'de geniş bir deltaya sahiptir. Nil Nehri'nin oluşturduğu delta. Deltalar ve taşkın e, ovaları biliyorsunuz bol miktarda alüvyon içerdiği için e, verimli toprakları oluşturur. Nil Nehri'nin taşma zamanlarını önceden hesaplayabilme çalışmalarıyla ilk güneş takvimi düzenlenmiş. İlk güneş takviminin düzenlenmesi bize e, Nil Nehri'nin astronomiye katkısını gösteriyor. Taşkınlardan sonra bozulan tarla sınırlarının yeniden tespit etme çalışmaları ise e, matematik ve geometride e, gelişmelere neden olmuş uygarlığın.
Nehir üzerinde ulaşım ve taşımacılık yapılıyor. Bu durum bölgenin denetimini, vergilerin toplanmasını, taşımacılık sayesinde de ticari ilişkileri kolaylaştırmıştır. Coğrafi konumundan dolayı, yani kuzeyinde Akdeniz ve diğer taraflarında çöllerin bulunmasından dolayı medeniyet saldırılara uğramamıştır. Sık sık istilalara uğramamıştır. Kendine özgü bir kültür oluşmuştur. Yine doğal sınırlarından dolayı istilalara pek uğramamasından dolayı. Evet, Mısır medeniyetinin e, medeniyet adına yapmış olduğu katkılara bakacak olursak bir defa ilk güneş takvimini yapmışlar. İlk güneş takvimini yapmışlar. Onun dışında papirus kağıdı Mısırlar tarafından bulunmuş. Papirus kağıdı. Evet, onun dışında e, matematikte, geometride, astronomide, tıp alanında büyük gelişmeler göstermişler. Tıp alanında önemli gelişmeler göstermiş. Yine e, hieroglif yazısı Mısırlar tarafından oluşturulmuş, yani resim yazısı. Evet. Geçiyoruz diğer bir medeniyete, Akdeniz medeniyetleri. Coğrafi konumuna bakacak olursak Akdeniz ve Ege kıyılarına yayılmış uygarlıklardan oluşuyor bu medeniyet. Fenikeliler, e, Fenikeliler Akdeniz kıyılarında kurulmuşlar. Romalılar e, İtalya Yarımadası'nda Tiber Nehri çevresinde kurulmuş. Yunan medeniyeti Ege ve Akdeniz kıyılarında kurulmuş. İonya medeniyeti Anadolu'nun batısında e, Büyük e, Menderes ve Küçük Menderes nehirlerinin bulunduğu alanda kurulmuştur. Evet, Lidyalılar ise Gediz Nehri civarında yine Anadolu'da kurulmuş bir medeniyettir. Medeniyetlerin kurulmasında ve gelişmesinde, bu Akdeniz medeniyetlerinin kurulmasında ve gelişmesinde etkili olan faktörlere baktığımızda bu alanlarda tarım alanlarının az olduğunu görüyoruz. Su kaynakları var fazla.
Akdeniz çevresinde kurulduğu için liman olmaya uygun ada ve yarımadaların çok bulunması, deniz ticaretine elverişli konumda bulunmaları, İonya ve Yunanlıların zamanla gemi yapımında ustalaşmaları ile deniz ticaretinin gelişmesi, medeniyetin kurulmasında ve gelişmesinde etkili olan faktörlerdir. Akdeniz medeniyetleri denizci medeniyetlerdir. Medeniyet adına yaptıkları katkılara bakacak olursak, Fenike uygarlığı günümüz Latin harflerinin temelini oluşturan ilk alfabeyi bulmuştur. Roma uygarlığı bugünkü Avrupa hukukunun temelini oluşturan on iki levha kanunlarını yapmış, Latin alfabesini yapmış ve güneş takvimini Julian takvimi olarak yeniden düzenlemiş. Yunan uygarlığına baktığımızda tarihte bilinen ilk demokrasi örneklerini verdi bize. Tanrılar adına Olimpos Dağı eteklerinde olimpiyat oyunları düzenlediler dört yılda bir. Aynı zamanda şiir, tiyatro, felsefe alanında önemli kişiler yetişti Yunan uygarlığında. İonya uygarlığına bakacak olursak, özgür düşünce ortamının bulunduğu bir medeniyettir. Bu özgür düşünce ortamında yetişmiş çok önemli bilim insanları vardır. Matematikte Thales ve Pisagor, tıpta Hipokrat, felsefede Diyojen, tarihte Herodot gibi. Homeros'un İlyada ve Odessa eseri önemlidir. İlyada ve Odessa eseri önemlidir. Efes'teki Artemis Tapınağı yine e, İyonyalılar tarafından inşa edilmiştir. Evet, Lidya uygarlığı Gediz Nehri çevresinde kurulmuş, e, Kral Yolu olarak bilinen ticaret yolunu yapmışlar. Kral Yolu olarak bilinen ticaret yolunu Lidya uygarlığı yapmış. Parayı kullanan ilk uygarlıktır. Böylece takas ticaretine son verip ticarete büyük bir kolaylık ve akıcılık kazandırmıştır. Evet, geçiyoruz diğer bir medeniyete, Hint medeniyetine geçiyoruz arkadaşlar. Coğrafi konumuna bakacak olursak Hint Yarımadası'nda günümüzdeki Hindistan, Pakistan, Bangladeş toprakları üzerinde kurulmuş. Batısında Umman Denizi, doğusunda Bengal Körfezi, kuzeyinde Himalaya Dağları ve güneyinde Hint Okyanusu ile çevrili olan bir medeniyet. Harita üzerinden coğrafi konumuna bakacak olursak burası Hint Yarımadası, Pakistan, Hindistan ve Bangladeş toprakları burada. Evet, bu topraklar üzerinde şöyle kurulmuş bir medeniyettir.
Hint medeniyeti. Batısında Umman Denizi, doğusunda Bengal Körfezi, kuzeyinde Himalaya Dağları, güneyinde ise Hint Okyanusu ile çevrili. E, su kaynaklarına baktığımızda iki önemli akarsuyu var. Bunlar Ganj ve Indus nehirleri. Ganj ve Indus nehirlerinin bulunduğu alanda kurulmuş. Hint medeniyeti güçlü bir millet anlayışı oluşturamamıştır. Güçlü bir millet anlayışı oluşturamamasında hem coğrafi faktörler etkilidir hem de bu toplumda uygulanan bir sistem etkilidir. Birbirinden dağlar ile ayrılan birçok coğrafi bölgeden meydana gelen medeniyette ırk ve din birliği yoktur. Himalaya dağları var, Gat Dağları, Batı Gat Dağları, Doğu Gat Dağları var. Dağlık alanlar çok fazla, dağlık alanlar arasında kalan vadilerde kurulmuş topluluklar halinde yaşıyor millet. Bu yüzden ırk ve din birliği yok. Hint medeniyetinde bir diğer husus ise katı bir toplumsal sınıflaşma olan kast sistemi uygulanmış. Evet, kast sistemi uygulanmış. Kast sisteminde sınıflar arasında geçiş yasak, meslekler babadan oğula geçiyor. Aynı kast sınıfında olanlar birbiriyle evlenemiyor. Bu sistem Hinduizm diniyle beslenmiş ama onun karşıtı durumunda olan Budizm de yine aynı topraklarda doğmuş bir dindir. Irk ve din birliğinin olmaması ve kast sistemi nedeniyle güçlü bir devlet ve millet anlayışı olmamıştır. Hint medeniyetinin katkılarına bakacak olursak, matematik, tıp, astronomide önemli gelişmeler göstermişler. Örneğin sıfır sayısını bulmuşlar. Sıfır sayısı Hint medeniyeti tarafından bulunmuş. Cebirin ilk ilkelerini oluşturmuşlar. Cebirin ilk ilkelerini oluşturmuşlar. Müzikte gelişmişler. Müzikte notalama e, yapmışlar. Ve çeşitli astronomik gözlemler de yapılmış medeniyette. Evet. Geçiyoruz bir diğer medeniyete, Çin medeniyeti. Evet, coğrafi konumuna baktığımızda Güneydoğu Asya'da kurulmuş bir medeniyet. Çin medeniyetinin kurulduğu alan burası.
Evet, Güneydoğu Asya'da kurulmuş. Ee, baktığımızda doğusunda e, Pasifik Okyanusu bulunuyor. Ee, kuzeybatı kesimleri e, çöl ve bozkırlarla kaplı. Güneydoğu kesimleri de, güneybatı kesimleri de pardon, güneybatı kesimleri de ormanlık dağlarla kaplıdır. Burada iki önemli akarsu bulunuyor. Bunlar, bu akarsular Sarıırmak, diğer bir adıyla Huangho, Gökırmak, diğer bir adıyla Yangtze. Evet, Çin'de kendine özgü bir medeniyet e, oluşmuş. Bu medeniyetin oluşmasında yine coğrafi konumu etkili. Az önce söyledik. Güneybatısının ormanlık dağlarla, Himalayalarla, kuzeybatısının bozkırlarla ve çöllerle sınırlı olması, doğusunun okyanusla çevrili olması dışa kapalı özgün bir medeniyetin ortaya çıkmasına neden olmuştur diyoruz. Medeniyet adına yaptıkları katkılar önemli. Çin medeniyetinin pusula, matbaa, çini, ipek, mürekkep icat etmişler. Kendilerine özgü yazı kullanmışlar. Hun saldırılarına karşı Çin Seddi'ni yapmışlar. Evet, İpek'in ticaretinin yapıldığı yola İpek Yolu diyoruz. İpek Yolu Çin'in Yang şehrinden başlayıp e, Orta Asya'da Karakum Çölü üzerinden ya da Hazar kıyıları üzerinden Anadolu ve Avrupa'ya kadar uzanan yola İpek Yolu diyoruz. İpek Yolu, İpek'in ticaretinin yapıldığı yoldur. Evet, geçiyorum diğer bir medeniyete, Aztek medeniyeti. Aztek medeniyeti bir Amerika medeniyeti. Coğrafi konumuna baktığımızda Meksika Vadisi'nde Texcoco Gölü'nün iki yakasında kurulmuş. on beşinci ve on altıncı yüzyıl başlarında büyük bir imparatorluk kurmuşlar. Evet, Aztek medeniyeti Meksika Vadisi'nde kurulmuş. Burası Meksika. Meksika Vadisi'nde kurulmuş bir medeniyettir diyoruz Aztek medeniyeti için. Evet, Aztek medeniyeti tarımda çok gelişmişler. Sulama ve bataklık kurutma sistemine dayalı olağanüstü tarım düzenleri var. Bu yöntemlerle sağlanan yüksek verimlilik sayesinde zengin ve kalabalık bir imparatorluğa dönüşmüşler. O dönemde tarımda çok gelişmişler. Adeta entensif tarım uygulamaları yapmışlar. Modern tarım uygulamaları. Taş işçiliği ve mimaride gelişmişler. Dünyanın en büyük piramidine sahiptir Aztek medeniyeti. Kendilerine ait bir dine, takvime ve alfabeye sahiplerdi.
Evet, geçiyorum bir diğer medeniyete, Maya medeniyeti. Maya medeniyeti Orta Amerika'da kurulmuş bir medeniyettir. Orta Amerika'da, Meksika'da Yucatan Yarımadası, yani şurası, Yucatan Yarımadası, Guatemala burası, Belize, El Salvador ve Honduras civarında kurulmuş bir medeniyet, Maya medeniyeti. Bölgede tropikal yağmur ormanları bulunuyor. Bu ormanları yerleşmeye ve, yerleşmeye ve tarıma açmışlar, kesmişler. Ee, en önemli tarım ürünleri mısır ve kakaodur. Yapılarında kullandıkları taş çevrede en çok bulunan kireç taşıdır. Taş işlemeciliğinde ileri gitmişler. Piramitleri var. En ünlü piramitleri Chichen Itza, Meksika'da bulunan Chichen Itza piramidi. Tapınakları, sarayları, dikili taşları ve top sahaları inşa etmişler. Akarsu, göl ve denizlerde kanolarda taşımacılık yapmışlar. Kendilerine has bir dilleri, yazıları, sıfırı içine alan bir sayı sistemleri ve uzun hesap adı verilen bir takvim sistemleri mevcuttur. Evet, geçiyoruz İnka medeniyetine. İnka medeniyeti Güney Yarımküre'de kurulan bir medeniyettir. Ee, Güney Amerika'da Büyük Okyanus kıyısına paralel uzanan Ant Dağları üzerinde kurulmuştur. Yani e, Peru ve Şili dolaylarında şöyle kurulmuş. Aynı zamanda Ekvador ve Bolivya'yı da içine alan bir medeniyettir İnka medeniyeti. Evet, on ikinci ve on altıncı yüzyıllar arasında imparatorluk kurmuşlar. Diğer medeniyetlerden farkları şu, yüksekte kurmuşlar medeniyeti Ant Dağları üzerinde. Bu durumun iki nedeni vardır. Birincisi dini inançları nedeniyle şehirlerini ve kalelerini korumak. Bir diğeri de savunma amaçlı yüksek yerlere, dik ve sarp yamaçlara e, kurmuş olmaları medeniyetlerini. Bulundukları bölgenin coğrafi konumu nedeniyle astronomik çalışmalar da yapmışlar. Yüksek kayalara yerleştirdikleri elips şeklindeki altın yansıtıcılarla astronomik gözlemler yapmışlar. Güneşin yıllık hareketini incelemişler, güneş saati yapmışlar. Yazıları yoktu. Patates tarımını ilk yapan medeniyettir. Tarımda taraçalandırma sistemini yapmışlardır. Çünkü dağlık ve engebeli olduğu için o yerlerde tarım yapabilmeleri için bir basamaklandırma, taraçalandırma sistemi kurmaları gerekiyordu. En önemli şehirleri Machu Picchu, İspanyolların istilasından günümüze kadar e, korunarak gelmiş bir antik kenttir.
Evet. Son olarak şöyle haritamıza baktığımızda e, medeniyetlerin kurulduğu yerleri tekrar edelim. Sarıyla gösterilen yer Aztek ve Maya medeniyetinin kurulduğu yerdir. Maviyle gösterilen yer İnka medeniyetinin kurulduğu yerdir. Kırmızıyla gösterilen alan Akdeniz uygarlıklarının kurulduğu yerdir. Yeşille gösterilen alan Mısır medeniyetinin kurulduğu yerdir. Evet, morla gösterilen alan Mezopotamya medeniyetinin kurulduğu yerdir. Ve turuncuyla gösterilen yer Hint medeniyetinin kurulduğu yerdir. Pembeyle gösterilen yer ise Çin medeniyetinin kurulduğu yerdir. Evet, videomuz bu kadar. Bir sonraki videomuz kültürel bölgelerle ilgili olacak arkadaşlar. Hepinizi çok seviyoruz. Sevgiyle kalın, sağlıklı kalın, Allah'a emanet olun.